Selam arkadaşlar, bugün arkadaşlar böyle video çekeceğim arkadaşlar. İlk video arkadaşlar. Şimdi biz biliyorsunuz çıkartmaları bulacağız arkadaşlar. K Vadisi'nde iki tane bir çıkartma vereceğim. Sonra size böyle gizli gizli şeyler göstereceğim arkadaşlar. Oyunlarda arkadaşlar Super Bear Adventure oynayabilirsiniz. Ben biraz kasıldım arkadaşlar. Çok da kasılmadım arkadaşlar böyle. Ama arkadaşlar böyle ücretsiz değil böyle arkadaşlar. Kostüm açmalar böyle kilitli. Ben açtım arkadaşlar. Ama neyse. Şu altından toplayalım. Buradan ve size bir gizemler göstereceğim arkadaşlar. Bir sürü şeyler göstereceğim bu videolarda arkadaşlar. İlk videom arkadaşlar, abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi burada bir yer var ya. Burada hemen zıplıyoruz. Buradan iş yapacağız. Buradan şöyle gideceğiz arkadaşlar. Buradan yapılmıyor. Hadi bakalım. Bilmiyor. Hadi çıkalım. Buradan gidelim arkadaşlar. Burayı kurtardık zaten biliyorum bu ayı. Bakın arkadaşlar. Burayı biliyorum ama ben yapmayacağım zaten. Kurtarmıştım o ayıyı. Neyse biz yerimize gidelim. Arkadaşlar şurada bir çıkartma olacak arkadaşlar. Bakın orada bak. Bak orada bak. Bak bak orada bak. Gördün mü? Orada gördüm. Ya olmadı ya. Dur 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 olmadı. Olmadı. Orada bir gizli çıkartma var arkadaşlar. Tam da orada arkadaşlar. Gizli bir çıkartma var arkadaşlar. Onu bulursak iyi olur arkadaşlar. Onu alırsak iyi olur. O da bizim için önemli arkadaşlar. Çıkartmaları bulmazsak arkadaşlar böyle yanarız. Zaten biliyorsunuz çıkartma bulamamıştık. Bu çıkartma bölümleri arkadaşlar. Çıkartma ilerlerde gelecek öğrendiğimde arkadaşlar. Ya oğlum niye gidemiyorum ya? Vallahi gidemiyorum ya. Şu an gidemedim. Ama gaza geliyor. Arkadaşlar sesim biraz kısık çıkabilir ya da çıkmayabilir. Mobizen kullanıyorum arkadaşlar. Siz de bu uygulamayı ilk videolar çekebilirsiniz arkadaşlar.
Takip yani böyle takipçiyi takip edin biraz arkadaşlar yani. Aa, bulacaktım, atacaktım, dur ya. Bulacaktım, neyse. Dur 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 dur. Neyse, bu çok zormuş arkadaşlar. Diğerine geçelim. Buraya zor yaparız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gösterdiğim şey şurada. Hatta buraya gelmeyin. Şunu kafa atayım şunlara. Bunları 2 dakika kafa atarım ben. Bak bunlara kafa atarım böyle. Aa, bak kafa attım böyle. Ya oğlum canım biri kaldı. Neyse şöyle şey yapalım. Şuradan can alalım. Bunlarla niye uğraştık ki? Boşa boş uğraştık ya. Neyse şuradan gidelim. Neyse buradan niye bütün şeyleri kurtardım arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim yer biraz tehlikeli arkadaşlar ama neyse. İşte böyleydi. Gideceğiz. Ananı çektim aslında bakın. Çatının bak. Çatının şurasında bak. Şu tarafında bak. Bakın. Gizli çıkartma bulundu diyor. Arkadaşlar şimdi ya arkadaşlar buradan da yeni ifade. Evet arkadaşlar buradan da yeni ifade bulduk arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gizemleri göstermeye geçebiliriz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gizemleri gösterdim. Arkadaşlar şimdi ilk önce ben bir çıkayım. Buna korkuyorum. Öleceğim. Ananana of, çok kötü geliyorlar. Neyse şuradan kalkalım. Şimdi arkadaşlar gizemleri göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bunu gizemleri şeyini gösterelim arkadaşlar. Bunu şeylerde göstereceğim. Ay yerinde göstereceğim arkadaşlar. Kaplumbağa köyünde olması lazım işte. Kaplumbağa köyünden göstereceğim arkadaşlar bunu. Sonra arkadaşlar böyle arkadaşlar şey yapacağız. Kaplumbağa köyünden bulacağız arkadaşlar. Gizemleri bulacağız arkadaşlar Kaplumbağa köyünden. Şimdi Kaplumbağa köyüne gidelim arkadaşlar. Buradan bulacağımız şeyler de var. Yani aralarımızda bu oyunu bilenler de vardır arkadaşlar. Ya da bilmiyorum.
Şimdi şuradan çıkalım arkadaşlar. Şu şelale var ya, şelalede bir gizem var. Bir gizemi de göstereyim arkadaşlar. Oradan da ayı kurtarma yeri. Arkadaşlar buraya giriyorsunuz. Sonra burada bir parkur var arkadaşlar. Gördünüz mü? Ben bunu kurtarmıştım aslında. Arkadaşlar ikinci gizeme gelin. İkinci gizeme gelin. Şimdi şurada bir şey vardı arkadaşlar. Burada bir ne dedim? Burada deniz altında bir yuva var arkadaşlar. Bakın ayı kurtarabilirsiniz. Burada da ayı kurtarma yeri var. Burası da ayı kurtarma yeri. Şuradan çık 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 çık. Şuradan çık. Bakın burada yine bir ayı var arkadaşlar. Ben de bunu kurtardım arkadaşlar. Burada ayı kurtarmaları gösterdim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gizemlere geçeyim. Daha gizem dolu arkadaşlar. Diğer gizemlere bakalım. Şimdi arkadaşlar göstereceğim şey Kar Vadisi'nin giriş yerinde arkadaşlar. Şimdi Ayı köyüne dönelim arkadaşlar. Size Kar Vadisi'nin girişindeki gizemi göstereceğim arkadaşlar. Yani şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Çok şey bir görev arkadaşlar. Şimdi görev göreceksiniz arkadaşlar. Çok da sorun yok. Bakın şuradan uçalım. Bakın burada gidelim. Buradan gidelim bak. Karda var. Buradan Kar Vadisi'ne gitmeyeceksiniz bakın. Kar Vadisi'ne gitmeyeceksiniz. Buradan geliyorsunuz. Nerede bir yerdeydi o? Nerede lan? Ha bak şurası. Kar Vadisi'ne gidiyorsunuz. Şu arkaya gidiyorsunuz. Bakın burada bir yer var. Bakın burayı açtım arkadaşlar bakın. Bakın. Gördünüz mü? Burayı açtım. Buradan nasıl çıkacağız lan? Çıkmıyor. Çıkamıyorum neyse ayık. Ne bakın. Arkamızdaki köpek burada arkadaşlar. Arkamızdaki şey burada arkadaşlar. Ben TV yeni başladı belki. Oradaydı arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü gizem bölümümüz bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bye bye.